Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TheoTown'a devam ediyoruz. Bu bölüm e, üç olması gerek. Evet, TheoTown bölüm üç arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yapmazsanız abone olup like atmamış olursunuz. Evet, o yüzden lütfen abone olup like atın. Bir de bildirimleri de açmayı unutmayın abone olmuşken. Bir de arkadaşlar yorum da yazmayı unutmayın. En son ne yapmıştık biz? Hmm, şehrimizi biz en son ya ben şey şu ota şeyleri yaptım, video arkası söyleyeceğim. En son biliyorsunuz buralı bölgeleri yoğun konutta çevirmiştik. Böyle bir bölge kalmıştı. Ben buraları video arkası çevirdim. Böyle bir bölme daha yaptım. Burada video arkası yapmış olmam gerekiyor. Bazı yerlere duraklar koydum. Bak şurada mesela gördüğünüz gibi. Bazı yerlere duraklar falan koydum. Tarlada farklı, farklı şuraya bir ufak bir tarla yaptım işte. Sanayimiz yine aynı, yani fazla bir şey yapmadım. Şimdi gelelim otogara. Şimdi otogarda böyle bir şey var. Bu kendisi otomatik böyle bir yol yapmış. Buradan alıyor. Buradan, buradan bırakıyor. Böyle bir üçlü bir rota yapmış. Ben bunu bırakabilirim yani. Ama gelin sizlerle birlikte bir rota yapalım. Bak buradan değil, ne yap biliyor musun? Haklısın bak. Önce şuradan, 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 şuradan şöyle bir topla. Bekle. Şuradan, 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 şuradan şöyle bir topla, tamam mı? Sonra buraya, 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 oradan da buraya böyle bir bağlantı yap. Böylece şeklin bir ilk hattımız var. Şuralara da koyayım. Bu farklı bir hat olacak. Farklı bir hat olacak. Otobüs durağı. Şuraya, şuraya, bir de şu uca. Buraya da bir otobüs durağı. Buraya da bırakırız. Buraya da. Gördüğünüz gibi. Buradaki inşallah trafiği çözmüşüzdür. Böyle bir köprü yaptık biliyorsunuz. Ya da video arkası yaptım, tam hatırlamıyorum ama böyle gördüğünüz gibi artık buradaki en azından şu ana hat var ya, bir dakika geriye al. Tam şuradan şuraya böyle bir kışıklık vardı, o da çözülmüş oldu. Şu, tamam. Gördüğünüz gibi buradaki, buradaki şeyi de çözdük. Şu anda ülkenin hiçbir yerinde sıkıntı, trafik sıkıntısı yok. Şuradan giderken ufak bir var ama mükemmel. Şimdi insanlarımız ne istiyor derken konut. Yani sözümü direkt aldım gibi cevabını, değil mi? Bence de. Şu ya ne kadar şanssızız ya. O kadar şey, şeysiz bir harita geldi ki.
Dandik, dandik dediğim o anlamda dandik değil yani. Düz olmayan. Heh, düz olmayan bir harita geldi ki. Böyle bir harita yok yani. Düm, hiç düz bölgesi yok ya. Şöyle hop konut. Tamam. Ticarethane yapalım. Şöyle şuradan yanlış. Geri al. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Tamam. Gelelim buraya. Yoğun ticarethane. Su getirelim. Haklısın. Biliyorum susuz binalar var. Para su da geldi. Böyle bir su var. Çok güzel. Şimdi ülkemizin düz nereleri var? Düz neresi var ülkemizin? Bura var. Bak bu taraf dümdüz. Bu da güzel bir ticaret yeri olarak kullanabiliriz. Burada fazla. Şuralar buraya o şehirden apayrı bir yerleşke kurabiliriz. Fazla düz gözüküyor. Ha bura var bak, böyle apayrı bir yerleşke, değil mi? Olabilir. Bakalım bir yollara. Burası dümdüz. C T. Böyle yani yani şu, bu falan şu ortadaki yer dümdüz. Bak böyle kıvrılan. Dümdüz. Buradan bak. Fazla düz yer yok ki. Sıkıntı bu. Ha bura var. Bura. Bura. Ne diyor insanlar? Şimdi. Şimdi on bir yapalım. Şuradan da dokuz yapalım. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Yanlış yaptım şu yolu. Şöyle. Şu, yanlış. Yanlış. Şöyle. Şöyle. Hı. Buradan böyle. Böyle. Tamam. Epey. Büyük ihtimalle videolarda çünkü buna sinir krizi geçirenler vardır. Tahmin edebiliyorum böyle hiçbir yolun eşit olmamasından falan. Değil mi? Vardır aranızda mutlaka. Değil mi? Hayır. Şuradan şöyle. Heh. Yaptım. Yaptık. Yoksa da şöyle bir şey fark ettim ben videoda. Bak şu orta var ya. Şu orta kısım. Oradaki şeyler kalkmış, yerine şey binalar yapılmış. Öyle bir şey gördüm videoda ben. Video, videoya, videoma baktığımda öyle bir şey olmuş. Bak. Hmm. Tamam. Bekle. Dur sıfıra. Sıfır. Şöyle. Bir dakika ya. Bu nasıl bir yol oldu ya? Tamam bir dur ya. Bir dursun ya. Dur bir ya. Dur. Geri al. Bu nasıl bir yol oldu geri ya? Allah. Aa bu nasıl bir yol? Bir dakika şunu sizlerle birlikte bir düzeltelim. Bu ne ya?
Çok para yiyor ya bu. Şöyle güzel olsun. Tamam. Çok para yiyor. Paraların parasını yiyor. Para para. Yani sıkıntı. Ne yapacaktım? Konut yapalım. Konut. Konut. Evet, şimdi buraya elektrik getirelim. Enerji hattı. Enerji her an çökebilir. Ben o yüzden bir doğalgaz santrali daha yapacağım. Her an her her saniye çökme tehlikesi var. Heh, şuraya yap. Ya bunlar nasıl bir şey ya? Tamam al. Su. Su. Su beğendin. Su. Su. Al. Tamam. Oldu mu paşam? Şimdi itfaiye, hastane değil, küçük sağlık ocağı, küçük polis departmanı, ilköğretim. Hmm. Hmm. Bizim var mı bir yerde hiç ilköğretim binamız? Yok. Yokmuş. Bak şuraya koydum. Halkımızın bu taraflarda da bir tane koysam peki. Yok, yeter yeter, paramız bitti. Küçük okul falan koysam burada zaten yerleşke fazla yok gibi gözüküyor aynen. Ha, burada var bir yerleşke. O da yerleşke yok edeceğim. Hadi yok olsun. Tamam. Buradaki binalar T, T, T kaldı. Onları T T yapacağız. Eğitimle. Eğitim, eğitim, eğitim. Önemlidir. Orta. Park. Park yapalım. Şuraya. Da park. Tamam. Halkımız benden ne istiyor? Evlerimiz var. Yerleşin. Ticaret. Ticaret diyorum. Ağzım alışmış. Sanayi. Sanayi istiyor halk. Halk sanayi istiyor. Tamam, yapalım bir sanayi bakalım. Bak dedim elektrik yetmeyeceğim diye bak. Ben geleceği gördüm. Ya, görmedim aslında. Çünkü çok tahmin edilebilir bir şeydi. Nasıl yetmez? Yetecek o para, yetecek. Para bitti. La para bitti. Endüstri ihtiyacı bitti. Ben ne anladım ha? Geldi. Aa, yükseltelim bak. Bunu şöyle beş seviyeye ulaştırdığımızda iki araç. Ah oğlum. Bayağı. Dur şunu eski haline çevirelim ha. Şimdi eski haline eski hali değil. Değil. Bir dakika. Yok, bu eski hali değil. Böyle çevir. Böyle bir daha böyle. Ha, şimdi eski hali.
Bak şimdi rota yok deme. Ha, biliyor musun? Buradan, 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 buradan topla. Buraya, buraya, buraya. Şunu bir geri alsak. Buraya, buraya, buraya ve şuraya böyle bırak. Tamam. elli sekiz bile. Saniye başı iki bitle. Şimdi susuz bina var. Nerede bakalım? Nerede bakalım susuz binalar? Yeni yaptığım yerlerde. Ha, orada. Geldi su. Geldi. Endüstri yerinde nasıl bir su ihtiyacı olabilir? Ben düşüneyim. Musluk falan tamam olabilirmiş. İnsanlar beni seviyor. Baksana yetmiş dokuz seksen falan. Vergiler biraz yüksek gelmiş de. Alışırsınız ve bizim de paraya ihtiyacımız var. yirmi üç bin toplam bize K şeyimiz var. Ee, toplam gelir. Ondan sonra beş K'sı gidere gidiyormuş cenaze falan. En çok para neye gidiyor merak ettim. Yollar az gidiyormuş bir. Eğitime iki bin gidiyor. Yani üç bin normal. on yedi K'lık da bir kazanç. Doğru diyordu. Doğru diyormuş. Muşmuş. Yani bu, bu evlere bak. Şekil değil mi ama şakul. Evler şekil şukul. Evler şekil şukur. Mimarlar çekilsin önümden mekil şukul. Evet. E, okul var. E, okul var. Hadi seviye geç. Ha, bak. Patika ağaç. Doğa. Doğa. Oo. Site yapmışsınız yüz on yedi. Wow. Gelişme var. Gelişme var. Sevdim. Yani şuraya hiç, burada hiç ilköğretim okulumuz yok deme ya. Şuraya yapan bir tane. Ne olacak ki? Oo, bizim şehrimiz, Pav şehrimiz yedi bin sekiz yüz nüfus nasıl? Nüfus niye düşüyor lan? Ha, tamam. O zaman kışla Nüf niye gidiyorsunuz? Gitmeyin. İnşaat mı oluyor acaba bir yerlerde? Ha, inşaat oluyor, tamam. Ben de niye nüfusum bitiyor dedim ve kasabadan büyük kasaba olduk. İkili yol açılmış, otoyol, çapraz mapraz, futbol sahası, sihir, modern polis departmanı. Şunu yaparım ben abi. Bunu yaparım. Of, şunun devasalığına bak. Be, yok bura. Şunun Devasalığına bak be. Şunun heybetine bak. Yap bakalım bir tane futbol sahası. Bizim de futbol sahamız yok demeyiz artık. Deme arkadaşlar. Ha ben şey diyordum. Nüfus artınca kafam gitmiş. Hmm. Ben videonun yorumlarına şey yazın demiştim. Şehrimizin adı ne olsun diye. Hiç yazan olmamış. Bak üzüldüm. Arkadaşlar bak lütfen ama ya bak üzüldüm. Şimdi bak şimdi size tekrar soruyorum. Bak tekrar soruyorum. Bu şehrimizin, bizim şehrimizin adı ne olsun? Yorumlara bekliyorum. Yorumlara bekliyorum yani. Yorumlara bekliyorum. En güzeli hangisi hangisi ise ve tabi sizler de böyle bu olsun falan diyebilirsiniz. Hangisi ya da en sevilirse, içime sinerse onu bizim şehrimizin adı yapacağız. Şimdilik geçici adı Pav, Pav şehri. Sizden ama daha güzel bir ad bekliyorum. Sizden daha güzel bir ad geleceğini düşünüyorum şahsen. Şahsen düşünüyorum. Bir dakika. Ah tamam. Ya para yetmiyor bun. Ya bak. Bundan önceki kanalımda bu oyunu çektiğimde isyanlardan ülkeyi ayağa kaldıramıştım. Para kazanması imkansız. Şimdi paramız var. Paramız tabii artıyor yani, paramız var dedim. Paramız var, şey var. Talebe yetişemiyoruz. Bir de düz alan da yok. Allah. Düz alan da yok. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Düz alan alanı düzleştirmek için de bayağı para istiyor. Ölme aşağım olma. Bir düz alan var mı bir haritaya bakalım. Of. Yok. Param da bitmiş harbi. Yok. Bura bu de düz dediğim yer bile düz değil. Vallahi inşallah bir an önce yeni bir sezona başlayacağız. Bu harita rezalet. Zaten benim hedefim şey hmm, metropol olur, olunca bitirmek. Metropol isminde öyle bir şey vardı. Büyük şehir olunca o zaman bitirmek hedefim. Şehirdeki şunları açmak yani hmm, buradaki trendi, şuradaki asansör, tren, metroyu falan açmak, havaalanı geç. Yani buradaki şeyleri falan açmak, bir büyük şehir falan olunca büyük ihtimalle ya da metropolis bu seriyi bitiririz. Çünkü geldiğimde cidden kötü. Köp kötü. Bizim cami vardı bakalım. Bak unutmuşum imamı. Topluma gel. Din. Mescit.
Yap. Hasan Hasan Cami şunun büyüklüğüne bak verdi. Kaç elmas? otuz tane yapabiliyormuşum. Ama yapmayacağım. Şunun büyüklüğüne bak be. Barok Kilisesi. Bir dakika. Din otuz. Şuna baksanıza iki yüz on metre dünyanın dünyanın en dünyanın iki yüz on metre ikinci en yüksek minaresi de bin dokuz yüz üçünde Kral ikinci Hasan rehberliğinde falan altmış kat makşo. Şuna bak. Diyor ki çatı katı yüz beş bin kişi namaz kılmak için bir aya gelebilir, bir araya gelebilir. yirmi beş bin kişi cami salonu içinde, seksen bin kişi cami dışında. Tamam. Yönetim var. Bayağı oradan bilgileri attık. A, bilgi attı oradan, bilgi. Böyle fuşurt diye bilgi, bilgi aktı. Hafızamız bitmiş. Adam olsam keşke içinde insanlar oynasın. Daha güzel gözükmez miydi? Gözükürdü. Şuraya bazı sporlardan tenis yeri yapalım. Şuraya. Şuraya. Heh, tamam. Park desem vardı değil mi? Şuraya ufak bir küçük park. Tada. Dekorasyon. Ödül var. Heykel yaptık. Buşman heykeli. Bu neymiş ya? Bir dakika. Bu neymiş ya? Buşman heykeli. Discord heykeli. Evet arkadaşlar, sırada tekrar söyleyeyim. Eğer bir sıkıntı mıkıntı olmazsa e, yirmi aboneden sonra, yani beş aboneden sonra açabilirsek bir Discord hesabıyla şey canlı yayınlara başlayacağız. Köy meydanı diyor. Köy meydanı diyorsa o e, oraya gelsin. Şehir meydanı olur. Olsa olsa sonra şehir meydanı olur. Deniz feneri. Yap şuraya. Radyo istasyonu falan filan. Ya bak. Şehrin buraları fakir. Fakir dedim o anlamda değil yani, bina görünüş. Şuraya bak. Of. Müthiş. Harbi ya, siz niye böyle kaldınız? Neyiniz, neyiniz eksik? Sağlığınız dese var. Ha, şuraya ben şey yapacaktım. So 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 deme bakayım. Yo varmış, yapmışım ben. Var mı ya ülkenin bir yerinde eksik olan bir şey? Yok. Polis desem var. Bak. İtfaiye desem var. Bakayım. Bu değil.
Park desen bu da var. E, spor o yok. Spor yok. Bir spor yapalım. Tenis yapalım. Oraya basketbol, buraya tenis, şuraya da tenis, oraya da tenis, buraya da tenis, oraya da, buraya da, oraya, oraya, buraya, buraya. Bir de şuraya da bir tenis ya. Ne olmuş? Sanayide hiç şey olamaz mı? Hmm, adını unuttum. Spor ile ilgili bir şey olabilir. E, düşük eğitim. Burada ilkokul var diye mi ya? Ben anlayamadım. Şuraya yap, bir tane de buraya yap ilkokul o zaman. Yüksek, yüksek öğretim hiçbir yerde yok zaten. Kültür yönetim. Kültür de olmaması gerek hiçbir yerde. Evet. E, din var. Güzel. Otobüs var. Mükemmel. Tren yok. Radyoaktife. Güzel. Hiçbir yerde yok değil mi? Yok. Doğa, atık taraf falan güzeldir. Herhalde hiçbir şey yok. O yüzde elli ikisi dolmuş, baksanıza. Bak bunu böyle yapıyorsun. Yapıyorsun. O ne kadar hızlı dol azalıyor. Bak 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 bak. Bakın. Bunu böyle kazıya kazıya tırnaklarını da kazıyorsun. Böyle kazıya kazıya o da bitiyor. Ben bir atık bir tarafından atık yakıcı aç açılmış. Aa, aç, aç koyayım bakayım. Şimdi şunu bir beş yap bakalım. Yenisini açmayacağım. Açayım mı? Şunu da beş yap. Tamam. Bunun rotasını sen yaptım. Bir rota bul. Rota. Bunun rotası yok. dört diyor. Tamam varmış. Ha, renginden rotası gözükmüyor. Şunu bir on yapalım. Aa, son hadi birazcık bilet hadi. on yapacağım bir tane rotayı bekliyorum. Bak bir o şu fazla ne kadar fazla veriyor bu. Şuna bak bu. on seviye oldu neredeyse, o kadar vermiyor. Tada. Artık üç araba. Hiç şey var mı ya? Aa, otobüs galiba şuradaki. Galiba oradaki otobüstü, anlamadım. Evet, yoğun ticarethane. E e. Vakka vakka e e. Evet, evet. Ya siz niye seviye atlayamıyorsunuz ya? Neyiniz eksik? Toplam yetmiş sekiz bu. Şunun büyüklüğüne bak. Siz de onun gibi olabilirsiniz. Güveniyorum. Hadi yaparsın. Büyük kasabadan geniş kasaba. O da bayağı varmış. Büyük su pompası. Tamam. Amerikan futbol sahası. Tamam. Belediye binası. Tamam. Marina. Tamam. Hastane. Tamam. Şu büyük su pompası yapacağım. İçimden biz yakında su sıkıntısı olacak diyor da.
İçimden biz. Bunu karaya da koyabiliyorsun. Bu bir yerden suyu emmiyor. Emcüklüyor. Bir yerden suyu bulup emcüklüyor. Çekiyor. Of, on bin olacak neredeyse nüfusumuz be. Bakalım. Bayağı bu şey, bu, bu bölümde ise baktık bakalım burada endüstri bölgesi yaptı. Oo, talep. Baksana şey fakir eksi de. Fakir istemiyor artık halk. Fakir. Eğitim, aha dibinde eğitim var. Eğitim. Böyle buraya yaptık. Burada geliştirmeler falan filan. Ama önceki bölüm burayı bir yaptık. Şu anda alan yok yapalım değil mi? Dur şu şehre, şu şehrimizi bağlayalım. Belki işim işi vardır insanların orada filan ticarethanelerde. Değil mi? Ticarethanelerde deyince aklıma neyse kumarhanelerde, pavyonlarda filan geliyor. Bilmiyorum neden geliyor. Şu, baksanıza ne kadar güzel bir yol yapıyorum değil mi? Böyle pıtı fıtı fıtı. Mükemmel. yüzde yüz kaza garantili. yüzde yüz kaza garantili. Buradan böyle hızını alamadıysan böyle bir uçacaksın suya. Su da fazla yokmuş yani. Ölmez. Ama kaza edebilirsin. Şöyle yan yol falan. Abo, çok. Bu oyunda, bu piksel oyununda yan yolu nasıl yaptılar hiç tahmin etmiyorum. Yani yapabilir. Impossible değil de garip gözüküyor biliyor musunuz? Bakın yapalım. Bak böyle bir yol. Yani biraz garip gözükmüyor mu ya şu yollar falan? Birazcık garip geldi bana şahsen. Ya şu gitme, şu git bak. O gidince tüm plan bozuluyor. Bunu olmasa daha güzel gözükmez miydi? Bence de. Böyle daha güzel gözükürdü. Ya bence de daha güzel gözükürdü değil mi? Hop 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 hop, bu kadar. O sırada arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ne bu, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu videoda da geliş yapacağımızı yaptık. Bir tam beş yüz nüfus olalım. Bir olalım. Tam beş yüz nüfus olunca hadi. Hadi. Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bizim Pav şehrimize şimdi geçeceğiz olarak. Pav şehrimizi dokuz yüz, dokuz bin beş yüz nüfus yapmayı başardık ve şehrimizde bu yeni bölgeyi kattık. Futbol sahası, ülkemizi, buradaki şey, bir de otogarları yaptık gördüğünüz gibi. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle otogarları falan yaptık. Otobüs hatlarımızı falan. Halkı, halkla ilgilendik falan. Bugün bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir daha